Cevizlerin tazesini de kurusunu da severek yeriz. Ceviz kışın yapraklarını döken ağaçlarda yetişir. Bu ağaçlar Mayıs ayında çiçek açar. Mayıs'ın sonunda ürün vermeye başlar. Cevizin rengi kahverengi, kabuğu da sert olsun istiyorsak Eylül ayını beklememiz gerekir. Ağaçlarının boyları otuz metreye kadar çıkabilir. Yaşı da kurusu da çok faydalıdır. İçinde C, B bir, B iki, A ve E vitaminlerini barındırır. Birçok hastalık için şifa vesilesidir. Bu parçaya getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? A. Ceviz çeşitleri, B. Cevizin özellikleri, C. Cevizin faydaları, D. Ceviz kabuğu. Paragrafta başlık, paragrafta anlatılanları en iyi özetleyen sözcük ya da sözcük grubudur. Metni incelediğimizde de metinde cevizin özelliklerine değinilmiştir. Cevabımız B seçeneğidir. Cevizlerin tazesini de kurusunu da severek yeriz. Ceviz kışın yapraklarını döken ağaçlarda yetişir. Bu ağaçlar Mayıs ayında çiçek açar. Mayıs'ın sonunda ürün vermeye başlar. Cevizin rengi kahverengi, kabuğu da sert olsun istiyorsak Eylül ayını beklememiz gerekir. Ağaçlarının boyları otuz metreye kadar çıkabilir. Yaşı da kurusu da çok faydalıdır. İçinde C, B bir, B iki, A ve E vitaminlerini barındırır. Birçok hastalık için şifa vesilesidir. Aşağıdakilerden hangisi bu metnin anahtar sözcüklerinden biridir? A. Yaprak, B. Meyve, C. Dal, D. Ceviz. Anahtar kelime, bir yazı metni içerisindeki konuyu en net şekilde ifade edebilen bir ya da birden fazla kelimeye verilen addır. Öneminin daha iyi anlaşılması için metninizin odak noktası ya da kalbidir diyebiliriz. Bu metnin anahtar sözcüğü de cevizdir. Cevabımız D seçeneğidir. Cevizlerin tazesini de kurusunu da severek yeriz. Ceviz kışın yapraklarını döken ağaçlarda yetişir. Bu ağaçlar Mayıs ayında çiçek açar. Mayıs'ın sonunda ürün vermeye başlar. Cevizin rengi kahverengi, kabuğu da sert olsun istiyorsak Eylül ayını beklememiz gerekir. Ağaçlarının boyları otuz metreye kadar çıkabilir. Yaşı da kurusu da çok faydalıdır. İçinde C, B bir, B iki, A ve E vitaminlerini barındırır. Birçok hastalık için şifa vesilesidir. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? A. Ceviz hangi ayda meyve verir? Evet, bunun cevabı vardır.
B. Cevizin faydaları nelerdir? Cevizin faydalarından da bahsedilmiştir. C. Ceviz hangi ülkelerde yetişir? Buna değinilmemiştir. D. Cevizde hangi vitaminler vardır? Buna da yer verilmiştir. Cevabımız C seçeneğidir. Bir avuç fındık vücudun gün içinde ihtiyacı olan tüm proteini karşılamaktadır. Öncelikle gelişim çağındaki çocuklar düzenli olarak fındık tükettiklerinde bu fındık vücut gelişimini destekleyerek onlara enerji verir. Beden ve zihin yorgunluğu kaybolur, insana canlılık verir. Bu paragrafın konusu aşağıdakilerden hangisidir? A. Fındığın genel özellikleri. B. Fındığın yetiştiği yerler. C. Fındığın çocuklar üzerindeki etkisi. D. Fındığın sağlığa faydası. Paragrafta konu yazarın üzerinde durduğu olay, durum ya da düşünce paragrafın konusunu oluşturur. Şiir için de aynı durum söz konusudur. Paragrafta konunun temel özellikleri şunlardır. Paragrafın tamamını kapsar. Paragrafta üzerinde durulan olay, durum ya da kavramdır. Anlatılan nedir? Neden söz ediliyor? Soruları metnin konusunu verir. Bu metinde neden söz ediliyor? Fındığın sağlığa faydasından söz ediliyor. Cevabımız D seçeneğidir.
Bu metnin ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Gün geçtikçe birçok değerimizi de kaybediyoruz. Bilmem farkında mısınız? Artık bir dükkana girerken günaydın, merhabalar vesaire dediğimizde dışarıdan bizi izleyen bir kişi hemen bizim çok iyi bir insan olduğumuzu düşünüyor. Ne iyi insan ki girerken selam verdi. Gerçekten durum tam bir facia bana göre. İyi olmak bu kadar kolay mı? İyi insan olmanın özellikleri bu kadar mı? Aklım almıyor. İyi insan olmanın gereklilikleri sanıldığı gibi kolay olmamalıdır. Parçamızdan çıkacak ana fikirdir. Doğru cevabımız D seçeneği.
Bilim insanlarının onun adını verdiği bir guguk, Moğolistan'dan kışlama bölgesi olan Güney Afrika'ya, daha sonra da Güney Afrika'dan üreme bölgesi olan Moğolistan'a tekrar uçarak yaklaşık yirmi altı bin kilometrelik bir göç uçuşu yaptı. Bu, kara kuşlarının yaptığı en uzun uçuşlardan biri olarak kayıtlara geçti. iki bin on dokuz Haziran ayında Moğolistan Guguk Projesi'nden bilim insanları toplamda beş guguğa uydu üzerinden takip edilebilen vericiler taktı ve böylece kuşların göçünü gözlemlemeye başladı. Bu metinde aşağıdakilerin hangisine değinilmemiştir? A. Bilim insanlarının Moğolistan'da guguklarla ilgili proje yaptığına. Evet, buna değinilmiştir.
B. Bir guguğun yaptığı uçuşun o zamana kadar yapılan en uzun uçuşlardan biri olduğuna, evet, buna da değinilmiştir. C. Birkaç guguğun göç takibinin çeşitli elektronik cihazlarla yapıldığına, evet, buna da değinilmiştir. D. Projenin asıl amacının gugukların nesillerini koruma amaçlı olduğuna, buna değinilmemiştir. Cevabımız D seçeneğidir. Birinci paragraf, Nasrettin Hoca insanlara doğru yolu gösteren biridir. Yardım etmeyi çok sever. Kötülüklerden uzak durup insanların da uzak durmasını sağlar. İkinci paragraf, Atatürk bir yetmiş dört santim boyunda yetmiş kilogram civarındaydı. Alnı geniş, kaşları çok geniş ve kalkıktı. Dudakları ince, saçları altın sarısı, gözleri masmaviydi. Numaralanmış iki paragrafta bahsedilen özellikler aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? A. Fiziksel özellik, kişilik özelliği. B. Kişilik özelliği, fiziksel özellik. C. Kişilik özelliği, kişilik özelliği. D. Fiziksel özellik, fiziksel özellik. Verilen paragrafları incelediğimizde birinci paragrafta Nasrettin Hoca'nın kişilik özelliğine değinilmiştir. İkinci paragrafta ise Atatürk'ün fiziksel özelliğine değinilmiştir. Cevabımız B seçeneğidir.